Ay arkadaşlar, şimdi çocukların şekerlerini aldım dolaptan. Onlar bilmiyor ama şu anda. Bunları saklayayım ben. Onlar görmeden, onların olmadığı günlerde tek tek hepsini yerim. Siz de şahitsiniz buna ama bak siz de suçlusunuz, söyleyeyim. <laughs> Neyse. Susun şimdi, birlikte saklayacağız, tamam mı? Her yere birer tane mi koysam acaba? O zaman bulmak şansları daha az olur değil mi? Evet hadi her yere birer tane koymaya gidelim. Şu yastığın altına bir tanesini koyalım. Şöyle. Sonra buraya bir tane koyalım. Ay sarıyı buraya koyayım. Bulamazlar. Şuraya bir tane koyayım mavi. Ay maviyi de buraya koyayım. Ay şuraya da bir tane koyayım. Evet çocuklar bulamaz. Hepsini ben yiyeceğim. Şurada bir tane koyayım. Ay inşallah gelmezler. Of inşallah gelmezler ya. Şuraya otursam mı? Nereye oturayım? Ay hepsi yerinde mi? Yerinde değil mi? Geliyorlar galiba. Ay seslerini duydum. Ay kapı açıldı. Ay kapı açıldı. Oturayım. Ay çocuklar siz mi geldiniz?
Biz geldik. Anne.
Ay ne oldu?
Elvin, sen bizim şekerlerimizi aldın yoksa?
Elvin mi? Elvin mi almış?
Evet, Elvin hepsini buluyor şu an.
Elvin mi? Allah.
Buldum.
Ya bir dakika ama bir dakika. Ama bir dakika durun. Bir dakika, kaç tane şeker oldu? Ben 5 tane şeker saklamıştım.
Bakın. Şöyle. Ben mavi ve sarıyı buldum.
Bir dakika çocuklar ama ben yiyecektim onları ya.
Ama bunlar bizim şekerlerimiz.
Of ya.
Bunları biz bulduk, biz aldık. Biz kendi paramızla aldık.
Hayır verin onları bana.
Ah!
Hayır of. Buraya saklanayım. Ne de olsa bu tarafa tekrardan gelecekler. Kapının arkasına saklanırsam beni bulamazlar. Çocuklar tamam tamam gelin ya, yakalamayacağım. Arkadaşlar şimdi onlarımızı kurdum. Tekrardan buraya geldiklerinde şekerleri yakalayacağım. Yastık atacağım onlara gelirken. Gelin gelin tamam bir şey yapmayacağım.
Tamam.
Şekerleri ne yaptınız? Bir dakika bir dakika. Finger neydi o? Finger değil de neydi bu? Color. Hadi color yapalım. Çocuklar siz renkleri biliyor musunuz?
Evet.
Hadi renkleri öğrenelim. Oturun bakalım.
Şimdi ben size yapacağım. Tek tek soracağım, tamam mı? Hadi.
Yiyeceğiz.
Evet, sonra da istediğiniz rengi yiyebilirsiniz ama kavga etmek yok. Kura çekeceğiz, tamam mı? Şimdi bekleyin.
Anne. Anne ben yemeyeceğim. Tamam ama kura göre.
Dur şimdi.
Kağıtta ne yazarsa.
Ay düştü. Bir dakika arkadaşlar. Şimdi tek tek bunları böyle elime alayım. Tamam mı? Şimdi ben soracağım. Önce kim başlasın?
Ben. Önce
Tamam ama küçük olduğu için o başlasın. Şimdi söylüyorum. Color finger, color finger, where are you? Dur. Yanlış söyledim ya. Niye uyarmıyorsunuz? Renkleri söyleyeceğiz. Finger diyorum ya. Neyse arkadaşlar, bir daha baştan. Yanlış oldu. Şimdi şey söyleyeceğim. Neydi?
İşte.
Mesela rengi söyleyeceğim önce. Ondan sonra değil mi? Tamam. Hadi başlıyoruz. Şimdi baştan. <laughs> Şimdi önce neyden başlayacağım? Pink color, pink color, where are you? Pink'i bul bakalım Elvin. Pink'i bul. Şimdi pink söyledim ama. Tamam, pink'i sen bul Simay'cığım.
Here I am, here I am, how do you do?
Evet, doğru. Şimdi blue, blue color, <laughs> blue color, where are you? Evet, söyle Elvin.
Here I am, how do you do?
Evet. Şimdi diğer renklere geldi sıra. Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am, how do you do? Evet.
Bu da limonluymuş.
Evet. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am, how red, red, red. Evet. Evet, unuttun mu sen renkleri ya? Ne çabuk unuttun. Evet, bu da bana kaldı. Bunu da ben söyleyeyim. Bunu da ben söyleyeyim artık. Çünkü bir tane kaldı. Kavga çıkmasın. <laughs> Tamam, herkese ikişer tane.
Evet.
Şimdi ben söylüyorum. Neydi bunun adı? Bilen var mı?
Green.
Evet. Sen de söyle. Green. Green color. Hep birlikte. Green color, where are you? Here I am, here I am. How do you do?
Arkadaşlar her yeşili de koptu bitti.
Zaten. Zaten.
Bitti. Evet arkadaşlar, kuralları yazıp.
Şimdi isterseniz açın bakalım. Açın, hangi rengi açıyorsun?
Bunu açacağım.
Tamam. İsmail, sen hangi rengi yiyeceksin?
Bilmiyorum. Ben herhalde bu neyliymiş? Bu kirazlı, bu çilekli. Sen çilekli bence. Bekle. Bu elmalı, bu da limonlu. Ben elmalı alacağım.
Hadi artık karar ver. Tamam hadi.
Bunlar da bir köşede böyle.
Hadi açın bakalım, açın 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 açın, çabuk çabuk çabuk.
Açmaya çalışıyorum.
Evet, açmak bence de, bunu siz hayatta açamazsınız arkadaşlar.
Şimdi açacağım.
<laughs> Çok zor. Açamazsınız.
Allah'ım.
Bence şöyle yapalım. Siz onu yersiniz.
Anladım.
Biz videoyu kapatalım. Hadi bakalım.
Hayır.
Sonra yine başka bir video ile yine karşınızda olacağız.
Evet.
Evet. Hadi bakalım.
Sonra başka bir video gelecek.
Görüşürüz arkadaşlar.
Görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Sizi çok seviyoruz.
Like atmayı unutmayın. Değil mi?
Abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Yorum yazın. Bay bay.
Yorumlar da yazın.
Görüşürüz.
Bay bay.
Bay bay.